Aralarda altı yaşında aynı bu çocuklar gibi kuzuları yayarak başladı ömrüm. Böyle bu suyu bunların hepsinin ayrı bir dili, ayrı bir şekli var. Görüyorsunuz sürünün önünde arkasında köpekleri. Sürüsüne sadık, sürüsünü koruyan köpekleriyle, onların dilinden anlayan çobanıyla. İşte benim çocukluğumda da aynı şekilde böyle yaşadım. Şu anda bu sürüyü görünce o çocukluğuma gittim. Köyde her evin çocuğu kendi koyununu kuzusunu yayar. Çobanlar da büyük sürüyü gider. Bizler beş altı arkadaş toplanarak kendi kuzularımızı toplar. Sabah namazından sonra kuzuları yaymaya giderdik ve güneş tepeye çıkınca tekrar kuzularımızı getirirdik. yirmi yirmi beş tane kuzum vardı. Benim gibi beş arkadaşı düşünürsen yüz yüz elliye yakın aynı bu şekilde kuzuları yayardık. Çocuklar kuzuları, çobanlar büyükleri. Hamdü senalar olsun bugünleri gösteren Rabbime. Kuzu yaymaktan ta bugünümüze geldik. Kuzu yayarken de arkadaşlar arasında sevgili İzzet abim, İzzet Altınmeşe, İbrahim Tatlıses abim, onların türküsünü okurduk. Neydi okuduğumuz? Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Leyla başım açtı türlü belayı. Leyla başım açtı türlü belayı. Ah Leyla, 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 etme bu nazı. Gel, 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 gel yanıma gel, gel, gel. Yaklaş, gel, gel abim gel, ben de kuzu yayıyordum, gel. Gel Allah'ına kurban, evet, sürü gitmeden gel, aferin sana. Ah Leyla, Leyla. Efendim Sivas Kangallar da burada sürüyü koruyorlar. Gel yeğenim, merhaba, adın ne senin?
Vakas.
Vakas. Sevgili Vakas, sen buralı mısın, Yavuzeli mi?
Evet.
Yavuzeli'den ben Mustafa abi, Mustafa Uğur abin, tanıyor musun beni?
Tanıyorum.
Ölmem mi ben? <laughs> Şimdi tanıştık Vakas'la.
Tanıyorum işte
Ben de senin gibi küçükken böyle kuzu yayıyordum. Böyle davar güdüyordum. Ee, aynı şekilde senin gibi böyle çobanlık yapıyordum.
Evet.
Sen kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Ben sekiz senedir bu işi.
sekiz senedir maşallah. Kaç yaşındasın? Daha çok gençsin ya.
on beş.
on beş yaşında Vakas sekiz senedir böyle koyunları gidiyor. Harikasın. Senin Allah'ına kurban Vakas. Sabah kaçtan beri bu işi yapıyorsun şu anda?
Sabahın dokuzudur.
Sabahın dokuzunda her gün çıkıyorsun, bu saatlerde geri sürüyü götürüyorsun.
Evet.
Yani yaklaşık nereden baksan bir on saat sürüyor. sekiz on saat değil mi?
Evet. Evet.
sekiz on saat her gün efendim Vakas sekiz on saat böyle tarlalarda, yabanda koyununu, keçisini gidiyor ve sağ selim bir şekilde evine yetiştiriyor.
Evet.
Senin aldığın her kuruş helaldir. Alnının teri sana anamızın ak sütü gibi helal olsun Vakas.
Sağ olun.
Evlilik var mı ileride? Düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
İnşallah sen evlendiğinde Mustafa Uğur abi söz senin düğününe gelecek buluşursak. Allah nasip etsin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Seni çok seviyoruz. Hadi sürü gidecek. Sürüyü kurt kapmadan yetiş Vakas. Yolun açık olsun, kendine iyi bak. Helal olsun Vakas'a. Bak bak köpekler en sonu bekliyor. Onlar gitmeden gitmiyor, gördün mü? Gaziantep'e gelip de Rum Kalesi'ni görmemek tabii ki olmaz. O zaman Gaziantep turunuz eksik kalır. Şu anda bulunmuş olduğum yer Rum Kale'de cam teras. Yaklaşık yüz metreye yakın bir yükseklikte seyir alanı efendim. Buradan gelip kuş bakışı bütün Rum Kale'yi ve etraftaki mağaradan oluşan yaşam alanını en güzel şekilde izleyebiliyorsunuz. Yaklaşık yüz metreye yakın bir yükseklikte burası seyir alanı efendim. Yeni oluşturulmuş, yaklaşık üç dört yıldır gelen misafirlere ev sahipliği yapıyorlar. Buradan kuş bakışı Rum Kale'yi görebiliyorsunuz. Tabii ben şu anda kafamı eğip aşağı bakamıyorum. Bakınca başım dönüyor. Rum Kale, Şanlıurfa, Gaziantep, iki şehir ve Nizip, Yavuzeli gibi iki ilçeyi birbirine bağlayan yarımada şeklinde. O dönemde herhangi bir tehlikeye karşı karayolu bağlantısı kesilmiş, seksen metrelik hendekler kazılmış ve yaklaşık yarım stadyum boyunda su sardıncının ve gizli kaçış yolu oluşturulan bir kaleden bahsediyorum sizlere, Rum Kale. Şu anda o kadar güzel bir resim var ki arkamda, insan bakınca resmen terapi oluyor. Giriş çıkış tabii ki yasak, restorasyon halinde. Önümüzdeki günler yerli yabancı bütün turistlere de İnşallah açılacak ve herkes burayı ziyaret etme fırsatını bulacak. Zamanında öyle tasarlanmış ki bugün yirmi birinci yüzyıla dahi eşi benzeri olmayan tam burası Gaziantep Rum Kale. Rum Kale'yi anlatmakla ben tüketemiyorum. Bu etrafta dağ olarak görmüş olduğunuz her yer aslında yaşam alanı. O dönemde şu anda görmüş olduğunuz her mağarada bir ev varmış. Yalnız kaleden ibaret değil. Yüzyıllardır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bugün de Gaziantep'in en önemli tarihi turistik bir merkezi. Yerli ve yabancı turistlerimiz buraya akın ediyorlar. Rum Kale yüzyıllardır Bizans, Pers, Osmanlı birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Hatta ve hatta Cüneyt Arkın abimizin filmlerinin bir tanesinde de buraya ev sahipliği yapmış.
Rum Kalesi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi de Hazreti İsa'nın havarilerinden Yuhanna'nın İncil'in ilk nüshasının burada yazıldığı ve şu anda Rum Kale'nin içinde olduğu söyleniyor. Bu da tabii ki bütün Hristiyan aleminin göz bebeği. Görüyorsunuz restore halinde, oraya giriş çıkış kesinlikle yasak ama önümüzdeki günlerde bütün yerli yabancı turistlere açılacak ve ben inanıyorum ki akın akın yabancı turistler oraya gelecektir. Rum Kale'nin özelliği saymakla tükenmiyor. Hele Mustafa Uğur'un gözüyle birazdan ineceğiz ve Rum Kale'nin etrafında da böyle suyun üzerinden de yaklaşıp sizlere göstereceğim efendim. Buraya gelip tabii yalnızca burada resim çektirmeyeceğiz. Tekne turuna çıktığınızda suyun altında kayıp şehir olan, şu anda suyun altında kalan Halfeti şehrini, ilçemizi göreceğiz. Halfeti şu anda batık şehir olarak suyun altında ama sizler tekne turunda orayı gelip görebiliyorsunuz. Ve dünyanın en güzel kokan kadife gülü, siyah olarak bilinen siyah güller burada yetişiyordu. Şu anda tabii bunlar koruma altında. Tekne turuyla batık şehri, batık Halfeti'yi görebiliyorsunuz. Burası da en önemli özelliklerinden bir tanesi. İşte bütün yerli yabancı turistlerin uğrak yeri. Rumkale'ye gelince batık şehir. Muhakkak burayı tekne turuyla gezip görüyorlar. Zamanında burası Halfeti, batmış bir şehir görüyorsunuz. Fakat yine dağın eteklerinde kalıntılarımız orada mevcuttur. Görüyorsunuz orada batık bir camimiz var. Caminin sadece minaresi. Gelen her yerli yabancı turistin uğrak yeri, muhakkak olmazsa olmazı, burayı görmeden gitmiyorlar. İşte zamanın Halfetisi, günümüzün batık şehri ama zamanında burada müthiş bir yaşam vardı. Memleket gibisi yok diyoruz. Memleketimizde yok yok gerçekten. Allah ecdadımıza bizim istikbalimizi, hürriyetimizi kazandırıp bugün sizlerin huzurunda bunları anlatmamıza vesile olan ecdadımızın mekanı tekrar tekrar cennet olsun diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.